Merhaba herkese. Namaste. Bugün sizlerle beraber ileri yaş yogası yapacağız. Bana yardımcı olacak kişi öğrencilerimden sevgili Güneş. Benim için Badiş, aynı zamanda teyzem. Bu seriyi size hiç yoga yapmamış veya çok kısa bir süre yoga yapmış olan ileri yaş öğrencilerimiz için hazırlıyorum. Eğer kendi pratiğinizde uzun yıllardır yoga yapıyorsanız biraz daha rahat edeceksiniz. Ama ilk başta başladığınızda lütfen hemen moral bozukluğu olmasın. Yapamıyorum, dengede kalamıyorum gibi düşünmeyin. Gün geçtikçe yine çok rahat bir biçimde pozlara girmeye başlayacaksınız. Bugünkü akışımıza ayakta başlayacağız. Matın biraz önüne doğru gelebilirsin. Bacaklar birbiriyle bitişsin, ayaklar kapalı kalsın. Ayaklarını kapat dümdüz. Şimdi aldığın nefesle kollarını yukarıya doğru kaldırmaya başlayacaksın. Omuz hizasına geldiğinde parmak ucunda yükselmeye başla. Ve kollar da yukarıya doğru yükselmeye devam etsin. Nefesini boşaltırken kollar alçalmaya başlasın. Omuz hizasında ayaklar da yere doğru gelsin ve kollarını yavaşça gövdenin yanına indir. Şimdi bunu birazcık daha akışkan bir biçimde yapacağız. Nefes alırken kollar yukarıya doğru yükselmeye başlasın. Parmak ucunda yüksel. Nefesini boşaltırken yavaşça in ve kollar gövdenin iki yanına gelsin. Tekrar aldığın nefesle kollar yükselmeye başlasın. Verdiğin nefesle yavaşça indir. Son bir tane daha al nefes, kollar yukarıya doğru yükselsin. Nefes verirken yavaşça indir. Evde bunu denerken eğer denge kaybı yaşıyorsanız duvara tutunabilirsiniz veya duvara yaslanarak da hareketi yapabilirsiniz. Şimdi aldığın nefesle sağ kolun yukarıya doğru yükselsin. Nefes verirken sol tarafa doğru esne. Bu hareketi yaparken omurganın uzadığından emin olun. Al nefes, tekrar yukarıya doğru uzan. Nefes verirken kolun tekrar yana doğru alçalsın. Nefes alırken sol kol yukarıya doğru yükselsin. Nefes verirken sağ tarafa doğru esne. Tekrar nefes al, kol yukarıya doğru yükselsin. Nefes verirken aşağı doğru alçalsın. Son bir tur daha. Al nefes, sağ kol yukarıya yükselsin. Nefes verirken sola doğru esne. Orada kal. Nefes al, yukarıya doğru yüksel. Nefes ver, kolunu indir. Tekrar al nefes, sol kol yukarıya yükselsin. Nefes ver, sağ tarafa doğru esne.
Al nefes, kol yukarıya yükselsin. Nefes ver, kolu aşağı doğru indir. Bu hareketleri aynı zamanda oturarak da yapabilirsiniz. Ayakta yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan burada sırtınızı düz tutmanız. Eğer oturarak yapacaksanız muhakkak sandalyeye tamamen yaslanmak yerine birazcık daha önde kalıp kollarınızı kaldırıp nefesle koordine edin hareketi. Aldığın nefesle eller göğüs kafesinin önünde Anjali Mudra'da birleşsin. Omurga yukarıya doğru uzasın. Şimdi nefesini boşaltırken sağ tarafa doğru dön ve kollarını iki yana doğru aç. Bakışlarını da sağ avuç içine doğru gönder. Tamamen açılsın kollar T şeklinde. Tekrar nefesini al, ortaya gel. Eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Şimdi nefes verirken sol tarafa doğru açıl. Bakışlar sol avuç içinde. Nefesini al, ön tarafa doğru dön. Eller göğüs kafesinin önünde. Hadi şimdi bunu kendi nefes ritminizle beraber yapın. Aldım nefes, omurga uzadı. Nefes verirken sağ tarafa doğru döndüm, kollarımı açtım. Bakışlar sağ avuç içinde. İyice aç, kollar T şeklinde. Al nefes, tekrar öne doğru gel. Eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Nefes verirken şimdi sol tarafa doğru açıl. Bakışlar sol avuç içinde. Tekrar al nefes, göğüs kafesinin önünde birleşsin kollar. Ve son tur, sağ tarafa doğru açıl nefes verirken. Tekrar al, eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Nefes verirken sol tarafa doğru açıl. Şimdi al nefes, tekrar eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Al nefes, ver nefes. Pranamasana'da bekle. Burada dengeniz çok iyi ise gözlerinizi kapatabilirsiniz. Herhangi bir denge kaybı yaşıyorsanız lütfen gözleriniz açık olsun. Kollarını iki yanına indirebilirsin. Şimdi matının başına yerleş. Şuraya doğru gel. Aldığın nefesle kollar yukarıya doğru yükselsin. Nefes verirken eller tekrar Anjali Mudra'da göğüs kafesinin önüne doğru insin. Sağ bacağınla arkaya büyük bir adım at. Evet. Şimdi sol dizini bük.
Dizin ayak bileğini geçmesin. Burada aldığın nefesle yukarıya doğru uza. Kollarını yukarıya kaldırabilirsin. Avuç için birbirine baksın. Bakışlar karşıda. Birinci savaşçı. Bunu bir yere tutunarak da yapabilirsiniz. Nefesini boşaltırken eller göğüs kafesinin önüne gelsin. Şimdi gel tekrar matının başına yerleş. Al nefes, ver nefes. Pranamasana'dasın. Aldığın nefesle tekrar bu sefer sol bacak geriye doğru gelsin. Bir adım at arkaya doğru. Evet. Şimdi sağ dizini bük. Bir sonraki nefesini alırken kollar yukarıya doğru yükselsin. Burada bir nefes kalabilirsin. Nefes al, nefes ver. Şimdi nefesini boşaltırken eller göğüs kafesinin önüne yerleşsin ve gel tekrar matının başına yerleş. Evet. Matının ortasına doğru gel. Şöyle tekrar döndür kendini matının uzun kenarına bakacak şekilde. Bacaklarının arasını aç. İki yana doğru. Çok az daha açılsın. Evet. Şimdi sol ayak parmağını dışarıya doğru çevir, matının kısa kenarına doğru. Tamamen dönsün. Sol dizini bük. Çok fazla olmadan. Sağ ayağının topuğunu birazcık daha dışarıya çevir. Evet. Sol diz bükülü. Burada yine dikkat etmeniz gereken nokta dizin ayak bileğini geçmemesi. Kalçalar karşıyı gösterecek. Aç kollarını iki yana doğru. Kollarının altını sık. Bakışlar sol kolun üstünden, orta parmak hizasından ileride bir noktada. Savaşçı 2. Tekrar nefes verirken ellerini göğüs kafesinin önünde birleştir. Şimdi ayağını çevir. Diğer tarafa doğru aynı hareketi yapacaksın. Ayaklar yine birbirine paralel olsun. Bu sefer sağ ayak parmağını matın kısa kenarına doğru çevir. Dizini hafifçe bük. Çok fazla gitmesin geriye. İleriye pardon. Evet. Kollarını iki yana doğru aç. Kollarının altını sık. Omuzlar gevşek. Savaşçı 2. Eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Bacağını düzleştir. Bacaklarını birbirine paralel hale getir. Şimdi yavaşça bacaklarını topuk burun yaparak kapatabilirsin. Topuk burun, topuk burun. Bacaklar kapansın. Acele etmeden en rahat ettiğin biçimde yere doğru otur.
Evet. Şimdi matına doğru dön. Evet, aynen öyle. Sırt üstü uzan. Size her yaştan insanın yapabileceği çok rahat bir yine asanalardan bir tanesini göstereceğim. Bunu egzersiz olarak da rahatlıkla yapabilirsiniz. Dizlerini büküp havaya kaldır bacaklarını. Şimdi ellerini yerleştir bacaklarının üstüne. Eller dizlerle temas etsin. Al nefes. Nefesini verirken sağ el geriye, sağ ayak parmağın yere. Al nefes. Elini bacağına koy. Nefes verirken sol el geriye, sol ayak parmağın yere. Al nefes. Al nefes. Önce ortaya gel. Muhakkak burada kal. Al nefes. Ortadasın. Nefes verirken şimdi sağ el, sağ bacak. Nefes al, ortaya gel. Nefes verirken sol el, sol bacak. Nefes al, ortaya gel. Nefes verirken sağ el, <laughs> sağ bacak. Nefes al, ortaya gel. Nefes verirken sol el, sol bacak. Tekrar al nefes, ortaya gel. Nefes verirken açıl. Al nefes, ortaya gel. Nefes verirken açıl. Hadi son tur. Al nefes, ortaya gel. Nefes verirken açıl. Al nefes, ortaya gel. Nefes verirken açıl. Şimdi dizlerini karnına doğru çek. Ellerinle sarıl bacaklarını. Eğer bu hareketi yapmakta zorlanıyorsanız bacaklarınızı yere koyup uzanabilirsiniz. Bacaklarını şimdi serbest bırak. Dümdüz uzasın. Oh, evet. Şimdi aldığın nefesle sağ bacak yukarıya doğru yükselsin. Ben burada yoga kemeri kullanacağım. Ancak evde kendi kemeriniz varsa, bu deri bir kemer olabilir, tekstil bir kemer olabilir, hiç fark etmez. Onu kullanabilirsiniz. Ayağın altından geçirip ellerinle yakaladın. Şimdi burada önemli olan bacağın düz olması. Evet, birazcık daha alttan tutabilirsiniz. Dirsekler mutlaka yerle temas etsin. Dirsekleri boşu boşuna yormadan hareket ediyoruz. Sizin bu kadar derin kalkmayabilir. Belki birazcık daha aşağıda kalabilir. Önemli değil. Bacağınızın arkasını hissettiğiniz noktada sabit kalıp nefes alıp vermeniz önemli. Biraz kalacak. Rahat mısınız?
Şimdi sağ elinle tut kemeri. Bacağını sol tarafa doğru esnetmeye başla. Bu şekilde kal. Biri size asiste edebilir ya da bu şekilde kalabilirsiniz. 5 nefes kalıp ardından pozdan çıkabilirsiniz. Aldığın nefesle ortaya gel. Nefesini boşaltırken ellerini serbest bırak. Yavaşça bacak aşağı doğru ağırlaşsın. Şimdi sol bacak için. Burada kendiniz de değiştirebilirsiniz ya da arzu ederseniz dizi büküp o şekilde ayağınızı kemerden geçirebilirsiniz. Aldığın nefesle sol bacak yukarıya doğru yükselsin. Dirsekler yerde. Bacağının arkasını hissettiğin noktada sabit kalıyorsun. Yine burada önemli olan çok aşırı çekip derinleşmek değil, limitlerinizi bilerek ilerlemeniz. Belki sizin bacağınız biraz daha aşağıda kalabilir. Çok esnekseniz, geçmişinizde eğer spor varsa, sporla ilgilendiyseniz belki biraz daha esnek olabilirsiniz, biraz daha yukarıda olabilir bacağınız. Ama burada herhangi bir amaç gütmüyoruz. En derine gireceğiz gibi bir amacımız yok. Şimdi nefesini boşaltırken sol elinle kemerini tut ve bacağını, sol bacağını sağ tarafa doğru esnet. Burada bacağınızı bir tabureye ya da sandalyeye yaslayabilirsiniz. 5 nefes kalıyoruz. Ben sayıyorum. Şimdi aldığın nefesle bacak yukarıya doğru yükselsin. Nefesini boşaltırken yavaşça sol bacağın aşağı doğru alçalsın. Ayağını çekip kemerini yana koyabilirsin. Şimdi avuç için yerle temas etsin. Dizlerini büküp ayak tabanını yere yerleştir.
Burada mümkün olduğunca bacakların kalçalarına yakın olsun. Çok fazla yaklaştıramıyorsan da sorun değil. Ayak tabanın yerle güzelce temas edecek biçimde bir hizada kalabilirsin. Aldığın nefesle öncelikle kalça yukarıya doğru yükselsin. Sonra belin, sonra sırtın yukarıya doğru yükselsin. Ayak tabanından iterek kendini kaldır. Nefes verirken önce sırtın, sonra belin, ardından kalça yerle temas etsin. Sırt ve bel ağrıları için gerçekten birebir çok etkili bir hareket. Bunu günlük yaşantınıza katabilirsiniz. Aldığın nefesle tekrar önce kalça, sonra bel, sonra göğüs kafesi. Ardından tekrar göğüs kafesi, belin, kalçan yerle temas etsin. Son bir tur daha kendi nefes ritminde yap. Aldığın nefes boyunca yavaşça yukarıya doğru yüksel. Verdiğin nefes boyunca yavaşça aşağı doğru in. Bir tur daha. İndikten sonra gevşetebilirsin bedenini. Şimdi bedenini tamamen sağ tarafa doğru devir. Buradan sol elinden aldığın destekle kendini kaldır, rahat bir oturuşa gel. Evet, rahat bir bağdaşa geçebilirsin. Şimdi size tavsiyem kalçanızın altına bir yükselti koymanız. Biz şu anda stüdyoda olduğumuz için bloklardan birini kullanacağız. Ama siz evde kırlent de kullanabilirsiniz. Ya da kalın bir kitabınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, oturabilirsiniz. Burada mümkün olduğunca o kalınlığın biraz daha önünde durmanız önemli. Sizinle karın nefesi yapacağız. Karın nefesini endişe duyduğunuz zamanlarda, canınız sıkıldığında, kendinizi çok iyi hissetmediğiniz zamanlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kendiniz zaman tutabilirsiniz. 3 dakika, 5 dakika uygulayabilirsiniz. Biz burada 10 tur yapacağız birlikte. Ellerini bacaklarının üstüne istediğin gibi yerleştir. Şimdi burada tabii sevgili Güneş çok rahatlıkla <laughs> bağdaşa girebildiği için rahat oturuyor. Ama sizler için eğer bu duruş çok zorsa yine sandalyede oturarak yapabilirsiniz. Veya menisküsünüz varsa, dizle ilgili herhangi bir probleminiz varsa lütfen sırtınızı bir yere yaslayıp bacaklarınızı açarak oturun. Ya da en güzeli sandalyeden bir destek alarak biraz daha rahat oturmuş olursunuz.
Burada yapman gereken şu. Aldığın nefesleri sadece karın bölgene dolduracaksın. Genelde omuzlar ve göğüs de hareket ediyor. Ancak karın nefesinde omuz ve göğsü hiç kullanmıyoruz. Buna alışmak için sırt üstü uzanıp karnının üstüne bir ağırlık da yerleştirebilirsin. Ve aldığın her nefesle o ağırlığı yukarıya doğru yükseltip verdiğin her nefesle alçaltabilirsin. Nefes alırken karnın yükselmeye başlasın. Omurga daima dik. Nefes verirken karnın alçalmaya başlasın. Alırken karnın yükselsin. Verirken alçalsın. Kendi nefes ritminde devam et. Bu nefesi yaparken herhangi bir zorlanma hissetmemen gerekiyor. O yüzden kendi limitin neyse o limitte kalarak karnın yükselsin, ardından tekrar alçalsın. Son bir tur daha. Yavaşça doğal nefeslerine dönebilirsin. Sizlere bugün Tibet pranayaması göstereceğim. Ellerinizi bizim Akash Mudra dediğimiz orta parmak ve baş parmağınız bitişecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Ardından avuç içi yukarıya bakacak şekilde bacaklarının üstüne koydum. Yine dediğim gibi bunu oturarak da yapabilirsiniz. Aldığın nefesle sağ kol yukarıya doğru yükselsin. Kapat burun deliğini, sağ burun deliğini işaret parmağınla. Ver nefes sol burun deliğinden. Al nefes. Sol kol yukarıya doğru yükselsin. Kapat şimdi sol burun deliğini. Boşalt sağdan nefesini. Kolunu indir. Al nefes, sağ kol yükselsin. Kapat burun deliğini. Ver nefes soldan. Kolunu indir. Al nefes, sol kol yükselsin. Kapat burun deliğini. Ver nefes. Kolunu indir. Son bir tur. Al nefes, kol yükselsin. Kapat burun deliğini. Soldan boşalt nefesini. Kolunu indir. Al nefes, sol kol yükselsin. Kapat sol burun deliğini. Boşalt nefesini ve kolunu indir. Şimdi gözlerini kapat ve burada biraz bekle.
Yaptığın akışın ve pranayamanın sende hissettirdiklerini gözlemle. Acele etmeden gözlerini aralayabilirsin. Ve son poz Shavasana için sırt üstü uzanacağız beraber. Biz burada biraz daha restoratif bir yatışa geçeceğiz. Eğer evdeyseniz, evde yapacaksanız yatağınıza uzanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Veya dümdüz yerde uzanabilirsiniz. Başınızın altına bir yastık yerleştirebilirsiniz. Evde bloğunuz varsa, öncelikle bir yatmayalım, ben sizi restoratif yatıracağım. Evde bloğunuz varsa, bloğun uzun kenarı yere gelecek şekilde yerleştirin. Kısa kenarı diğerinin de, iki tane blok gerekiyor bunun için. Diğerini de kısa kenarı yere gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Bu uzun yastıklardan, bolsterlardan edinmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok rahat edeceksiniz. Kalçanın tam arkasına yerleştiriyorum bolster'ımı. Şimdi yavaş yavaş arkaya doğru uzanmaya başladım. En son başım yerleşti. Bir tane de göz yastığınız varsa göz yastığını gözlerinize kapatabilirsiniz. Kollar gövdenin iki yanında. Avuç içi yukarıya doğru dönsün. Bacaklar rahat. Burada isterseniz dizleri büküp ayak tabanını yere yerleştirebilirsiniz. En rahat ettiğiniz konumda olun. Ayak parmakların, ayakların, ayak bileklerin gevşesin. Dizlerine kadar bacakların rahatlasın. Bacaklarının üstü, kalçaların gevşesin. Karnın, belin rahatlasın. Göğüs kafesin ve sırtın gevşesin. El parmakların, ellerin rahatlasın.
El bileklerin, dirseklerine kadar kollarının altı ve dirseklerin gevşesin. Kollarının üstü, omuzların rahatlasın. Boynunun çevresi gevşesin. Çenen, yanakların rahatlasın. Gözlerinin çevresi, kaşlarının ortası gevşesin. Tüm saç diplerin rahatlasın. Bedenin bütün ağırlığını yere bıraksın. Burnundan derin bir nefes al ve tekrar burnundan boşalt nefesini. El parmakların, ayak parmakların kıpırdasın. Şimdi dizlerini bük, ayak tabanını yere yerleştir. Gözlerini açmadan gözünün üstündeki göz yastığını çek bir kenara. Bedenini sağ tarafa doğru çevir. Burada tamamen yatarak sağa doğru dönebilirsin veya bolster'ın varsa üstünde yatabilirsin. Alıp verdiğin her nefes seni tekrar canlandırsın. Yine gözlerin kapalı kalsın. Rahat bir bağdaşta buluşalım.
Ellerini göğüs kafesinin önünde birleştir. Bu zamanı kendine ayırdığın için kendine teşekkür et. Bunu mümkün kılan her bir olasılığa şükranlarını gönder. Başını göğüs kafesine doğru eğ. Gözlerini arala. Öncelikle kendini selamla. Sonra çevreni selamla. Şifa olsun. Şifa olsun.